Hours got me charged.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle paten sürüyoruz. Daha fazla kanalına hoş geldiniz. Ben Ömer. Eren bu arada bize biraz hareket yapacak. Başla Eren. İlk başta zıplama hareketi. Yap bakayım Eren. Evet, çok güzel oldu. İkinci hareketimiz geri geri hızlı gitme. Ve ayak parmakları üzerinde durma. Geri geri git. Aynen. Hemen görelim beni. Geliyor. Çok güzel. Üçüncü hareketimiz geri geri parmak ucunda durma. Yap Eren. Tamam. Hızlıyken çok panik olduğumuz için arkadaşlar dönemiyoruz. Uçmamız lazım. Yani düşmemiz lazım gerekirse. Eren bugün size bunun dönerek yavaşlamasını anlatacak. Yap Eren. Hızlanmak için geriye gitti. Evet, Eren geliyor. Çok fena hızlandı. Oo. Ve döndü. Bence güzel arkadaşlar. Bu seferki maddemiz hem zor hem kolay. Yap Eren pratik bir şey yapacak. Hareket. Bakın. Evet. Çok kolaydı. Evet. Daha fazlası kanalına abone olmayı unutmayın. Ve aşağıdan videoyu beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Hoşçakalın. Bay bay.